Geceler boyu devam eden namazları var. Allah rızası için namaz kılınır. Gece durursunuz, niyet ettim Allah için, normal yatsı namazından başka. Allah rızası için, derecem artsın diye ya Rabbi, dualarım kabul olsun diye kılıyorum ya Rabbi. Senin için namaz kılıyorum deyip iki rekat kılabilirsin, dört rekat kılabilirsin. Paşa gönlüne kalmış. Yani bunun on rekatı, yüz rekatı olmaz. Nafile namaza pazarlık edilmez. Değerli kardeşlerim, Evvabin namazını altı kılarsan çok güzeldir ama iki rekat bari olsun kıl. Akşam namazından sonra her zaman kılamıyorsan, aha Regaip Kandili akşamında, akşam namazından sonra hiç değilse iki rekat, doğrusu altı rekattır. Peygamberimiz altı rekat kılmıştır evvabini. Ama siz hiç değilse iki rekat, akşam namazının beş rekatının dışında Evvabin namazı. Evvabin ne demek? Pişmanlık namazı. Hayatımdaki bütün hatalarıma pişmanım. Aha da delili ya Rabbi. Özür dileme namazı. Evvabin namazı. Özür diliyorum ya Rabbi namazı. Kardeşlerim, iki rekat olsun kılın. Bunun sağcısı, solcusu, Alevisi, Sünnisi, tarikatlisi, tarikatsizi, Kürdü, Türkü yok. Müslümanım diyen her müminin Peygamberimizi görüp örnek alacağı bir namaz. Bakınız kardeşlerim, yine bazen anlatıyorlar. Hocam yüz kere Kul huvallahu ahad okunacakmış Fatiha'dan sonra. Ondan sonra on beş kere bilmem ne okunuyor. Nasıl sayacak adam ya? Böyle bir şey yok. Buna gerek yok. İnsanları kaldıramıyor. Ya namazın içinde neyi sayacaksın şimdi? yetmiş sekizden sonra nasıl yetmiş dokuz diyeceksin? Aklında nasıl tutacaksın? Ya milletin şekeri var, tansiyonu var. Siz adamları düşüp bayıltacak mısınız? Kardeşlerim, en güzeli Kul ya eyyuhel kafirunu okuyun Fatiha'dan sonra. İkinci rekatta da Kul huvallahu ahad'ı okuyun. Hocam farzda okuduydum. Fazla da bildiğim sure yok. Çoğu da onun için kılmıyor. Ya diyor çok sure bilmiyorum, aynısını tekrar edersem olur mu? Olur. Her iki rekatta selam veriyorsun ya, o bitti o namaz. Şimdi yeni kılıyorsun. Yeniden Kul huvallahu ahad'ı sıfır okuyorsun. Yani demin okuduydum şimdi olmaz değil. Bir selamdan öbür selama kadar aynı namazda birden çok okursan mekruhtur.
O da bildiğin sure varsa mekruh. Ezbere bildiğin sure yoksa yine mekruh değil. Gene okuyabilirsin. Adam kul huvallahu ahadinen inne ataynayı biliyorum diyor. Yeter. Yeter. Fatiha'yı oku. Bunları da peş peşe oku birer rekat arayla. Hiçbir şey olmaz. Değerli kardeşlerim, namazdan sonra selam verdikten sonra tesbihi bırakmayın. Bak şimdilerde gençler, hanım kızlar, genç beyefendiler, değerli kardeşlerim, tesbihat nedir biliyor musunuz? Tesbihat, kışın üstünüze palto giymek gibidir. Yani elbisenizi giydiniz, vücudunuzu örttünüz ama soğuk dışarı. Ortalık haram dolu. Hele gençleri, yani altmış yaşındaki teyzemi harama sokmak zordur. Niye? Canı yanmış, çile çekmiş, acı yaşamış, oğlu ölmüş, kocasından dayak yemiş, hayatın iyi kötü her şeyini görmüş. Bunu bir günaha çekmek çok kolay değildir. Ama daha kanı fıkır fıkır kaynayan on yedi on sekiz yaşındaki bir hanım kızı, bir beyefendi erkek delikanlıyı günah çok daha tatlı gelir. Merak uyandırır. Dolayısıyla dışarı çok soğuk çocuklar. Dışarı çok tehlikeli. Ne açıdan? Haram ve günahlar açısından. Ne kadar sıkı giyinirseniz o kadar az üşürsünüz. Tesbihat, her çektiğiniz Sübhanallah, her çektiğiniz La ilahe illallah size güç verir. Siz neyi okuduğunuzu bilirsiniz. Ya ben her gün yüz defa La ilahe illallah diyen biriyim. Ayıp olur, ben bunu yapamam dersiniz bir müddet sonra. Yani haramlara, günahlara, yanlışlara karşı namazdan sonra çekeceğiniz tesbihler sizin koruma kalkanınızdır. Antivirüs programları gibi. Mikroplar sana ulaşamaz, cazip gelmez. Mesela dışarıda her türlü e, haramlar, günahlar var. Ama herkes aynı derecede etkilenmiyor. İşi gücü olan insan hiç dönüp bakmıyor bile. Kimisi de internetten arıyor haramı, günahı. Dolayısıyla insan haramlardan etkilenmemek istiyorsa şu üç aylar içerisinde bu üç aylar bilinci bize tesbihatı çoğaltmalı. Tesbihat kardeşlerim, Bize güç verir yani. Farzlar başka. Farzlar Allah'ın hakkı zaten. Allah'ın üzerimizdeki hakkı. O Allah, ben kulum. Bu iki kolu ben mi yaptım? Yok. Bu iki kolu sana anan mı yaptı? Hayır. Baban mı yaptı? Hayır. Onların senin nasıl doğacağını bilmiyorlar bile. Doktor diyor ki, dördüncü ay bir gidiyor çocuk hamile. E diyor ki bu çocuğun diyor beyni gelişmemiş diyor. Eyvah, yapacak bir şey yok. Ağlıyorsun, sızlıyorsun, türbelere gidiyorsun. Ne yapmak lazım diyorsun. Hatta kürtajı bile düşünüyorsun. Değil mi? Hani bizim elimizde bir şey yok demek ki. Allah ne verirse ona çocuğumuz diyoruz. Sarışın verirse sarışın bir çocuk alıyor kucağımıza. Esmer verirse çikolata gibi bir çocuk alıyor kucağımıza. Allah ne verirse onu alıyoruz yani. Sen men boya moya çalmıyorsun yani. Sarışın kadıncağızdan siyah çocuk doğuyor. Babası, sülalesi, dedesinde var. Siyah esmer kadından beyaz yüzlü çocuk doğuyor. Demek ki boyayı sen çalmıyorsun. Kolunu, banlağını sen yapmıyorsun. Bu çocuk uzun mu olacak, kısa mı olacak? Millet uzun görünmek için topukla yükseltmeye çalışıyor. Boşa çırpınıyor. Bacağını bozacaksın zavallı kadıncağız. on santim büyük görünmek için. Ya buna gerek yok. Buna gerek yok. Böyle tahtayla uzattığın boyu karıncalar çabuk kısaltırlar. Hiç ona gerek yok. Allah ne verdiyse o. Allah'ın verdiğinden başka bizim alacağımız bir şey yok. E öyleyse kardeşlerim, Allah'ın bize nimetinin güzelleşmesi, Allah'ın bizim mutlu olacağımız, bizim huzurlu olacağımız nimetlerini arttırması neyle olur? Onun sevdiği şeyleri yaparak olur. Bakınız Peygamber Efendimiz mübarek üç aylar, işte zaman bilinci dedik. Allah zamanı yemin etmiş. Vel fecr ve leyalin aşr. Karanlığın ardından gelen gündüze, fecre yemin ederim ki diyor Allah. On geceye yemin ederim ki diyor. Ve leyalin aşr. Niye ay otuz gün? otuz güne niye yemin etmiyor da on güne yemin ediyor Allah? Niye hepsine yemin etmiyor? Demek ki belli zamanların Allah katında değeri daha yüksek.